Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün hani bu videoyu açıklama videosu olarak düşünebilirsiniz. Hani çok da şey değilim, mutsuzum biraz bugün. Şimdi biliyorsunuz bir video atmıştık. Bu video neydi? Jilet Malikanesi'nde çevirme yaptı. 7 saatte 1K izlenmiş. Olayımız bu değil. Tamam mı? Olayımız bu değil abi. Şimdi olayımız şu. Geldik. Bak bir sürü yorum gelmiş, tamam mı? Burada bir sürü bu videoya yorum gelmiş. Bunları geçelim. Bu arada bu yorumların hepsini okuyacağım size. Hiçbir sıkıntı yok benlik, tamam mı? Açıklama videosu veya tepki videosu mu diyeyim artık, ne derseniz deyin. Şimdi seviliyorsun demiş. Demiş. Şimdi bunları geçelim biraz. Şimdi küfür var edenlerin içinde. Ama yoruma düşmüyor. Neden? Küfürlü yorum ettikleri için yoruma düşmüyor. Şimdi bir dakika. Şimdi demiş ki bu arkadaşımız, şu Türkiye Yusuf Sak demiş ki şu Türkiye RP'de polis kadar rol yapmayı bilen yok. Reis polisler bokunu çıkarmaya başladı. Şimdi öncelikle şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Bu video Wipe'den önce çekildi, tamam mı? Bu video Wipe'den önce çekildi, yani stok bir video. Şimdi polis kadar rol yapmayı bilen yok. Hangi şeyle demişsin bilmiyorum. Ve ben orada polis değilim. Bilgin olsun. Ben orada şerifim. Burada çok polislerle ilgili şey olan olmuş. O benim sorunum değil, tamam mı? O LSPD'nin sorunu. Ben LSSD'ydim, tamam mı? Önce bir polis demeyin. Şimdi neden bunu dedi hiçbir bilgim yok. Yukarı çıkalım. Şimdi kapatalım küfürümüzü. Fatih adamlar Insurgent'te tarıyorlar. Adamlarda revolver, Uzi var. Sizde minigun, AP uzun namlular var. Sence de bu mantıksız değil mi? Ve de eklemiş. Nerede kaldık? Ve de Insurgent sence çok doğru bir şey mi? Adamlar ne yapsın? Uzun namluyla Uzi ile kafama atsın. Şimdi arkadaşlar, bilmediğiniz video arkasında çok şey var, tamam mı? Gerçekten çok şey var. Şimdi demiş ki adam Insurgent'la falan geliyorsunuz. Öncelikle neden Insurgent'la LSPD'nin geldiğini anlatayım. Bizim zaten Insurgent'la gezme iznimiz yok. Adminler çıkartıyor Insurgent'ı LSPD'den olan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Neden Insurgent'la geldiler, tamam mı?
Bu adamlar OHAL var şehirde. OHAL olduğu için ve bu çevirmeyi yapmadan önce çok fazla şehirde sıkıldığı için, herkes birbirine taradığı için, herkes polisi gördüğü yerde taradığı için adamlar mecbur kaldı Insurgent'ı çıkartmaya. Yoksa neden adam Insurgent çıkarsın? Bir düşünün, tamam mı? Öyle bir aracı adam neden çıkartsın? Hani bir olay olmasa çıkartmaz, değil mi? Hani sen neden burada bu şeyi yapıyorsun? Adam polis kardeşim, devletin şeyi yani, görevlisi. Tamam mı? Bunu yapmak zorunda. Ne yapsın? Tabancayla mı girsin? He? Normal araçla mı girsin? Arkadaşlar gerçekten bunu yapmak istemiyordum, tamam mı? Bir tepki videosu çekmek istemiyordum. Ama gerçekten şu, özellikle şu son videoya gelen yorumlar beni gerçekten çığırdan çıkarttı. Hani ne yapsın adam abi? Devletin gücü yani, neyle gelsin? Öyle bir olaylar oldu ki şehirde şu wipe'dan önce. Bir bilseniz bu yorumları yani yazmak dahi düşünmezsiniz bile. Bu yorumları düşünmezsiniz bile, tamam mı? Devam ediyorum abi. İn aşağı, in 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 in. Eyvallah. Bu arada ben polislerin de suçu var. Bak polislerin de rol hatası var. Ben ona bir şey demiyorum zaten. Polislerin de rol hatası var. Ama bilmeden şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bilmeden yorum atıyorsunuz yani. Abi kaçan ay bunu geç abi. Aferin, iyi iş yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz psikolojim. Sağ ol kardeşim. Dislike açacak çok bebek rol insurgent kullanıyorsunuz ve durduk yere tarıyorsunuz. Hiç rol pası denen şeyi yapmıyorsunuz. Rolün içine eden de bizzat sizlersiniz. Evet, Ömer Serttaş. Kardeşim şimdi durduk yere bak, burada neden durduk yere demişsin? Çünkü olayı bilmiyorsun, tamam mı kardeşim? Durduk yere diye bir şey yok yani kardeşim, anladın mı? Durduk yere bir adam yani şey yapmaz abi, insurgent çıkarıp milleti taramaz yani, anladın mı? Bu adamlar mafya, tamam mı? Sadece jilet değil bu arada. Sadece jilet değil. Şehirdeki tüm mafyalar abi, tamam mı? Hani toplanmışlar. Toplanmışlar diyeyim artık ben tabiri caizse. Herkesi tarıyorlar abi. Bu wipe'dan önce, son wipe'dan son bir hafta kala millet artık var ya her şeyi hani önüne geleni tarıyordu. Hiç rol yok, bir şey yok, millet tarıyordu birbirini. Durduk yere diyemezsin. Neden diyemezsin? Çünkü hakkında bilgin olmayan konuda bir fikir edinme kardeşim, tamam mı? Bu videonun arkası da var. Bu videonun arkası da var. Ben sana sadece videoyu izletiyorum. Bak sen videodan gördüğün kadarıyla bunu yapıyorsun. Bak ben sana da hak veriyorum. Onda bir sıkıntı yok. Sen de videodan bunu görüyorsun. Ama tek bakış açısı yapmayın arkadaşlar. Milleti de görün. Her yeri görün. Hani bu videonun arkası da var, anladınız mı? Ne kadar olmuş videomuz? 5 dakika, okey.
Şimdi oğlum siz ve polisler zerre RP yapmasını bilmiyorsunuz. Sanki FBI'sınız, her gördüğünüzde sıkıyorsunuz demiş. Yorumu küfürlü olduğu için kaldırılmış yorumu. Temin yine anlattım. Öyle bir rol yapıyorsunuz ki uzun adamlara silahlı araçlarla sıkıyorsunuz. Gidip Çerkezlerle işbirliği yapıyorsunuz. Helal olsun size. Polise bak, mafya ile işbirliği. Mafya ile işbirliğinden herhangi bir bilgim yok kardeşim, tamam mı? Ben LSPD'den değilim. Yapmışsa LSPD yapmış. O beni ilgilendirmez. Ben o rolde LSS'ydim. Çerkezlerle işbirliği yapıyorsunuz demiş. Silahlı araçlar, Uzili adamlara silahlı araçlarıyla sıkıyorsunuz. Şimdi o hal olduğu için ve şehirde herkes polise sıktığı için polis bunu yapmak zorunda kaldı. Yoksa durduk yere zaten insurgent çıkarmaz bir polis, tamam mı? Bunu bir yaz yine. Aynı şekilde yorumumu yapıyorum. Jilet lafını ağzına çok güzel prim yapıyorsun. Dostum ne yazmamı bekliyordun bu videoya? Jilet lafını ağzına alarak çok güzel prim yapıyorsun demişsin de ben nasıl bir prim yapıyormuşum? Bir kanalıma gir bakalım, jiletle alakalı prim videolarım var mı benim? Ha? Ne zamandır hani ben jilet videosu atıyor muymuşum? Ha, jilet malikanesini orada çevirme yaptık aga. Ne yazabilirim yani ben bu videoya? Daha güzel bir önerim varsa bekliyorum psiko. Hata sözde çergin çalışma var, oraya bakan yok. Sırf inadınıza. Oraya bakan yok deme. Videonun arkasını bilmiyorsun. Çerkezlerin oraya silah ihbarı gittikten beri geldiği gibi polisler intikal ediyor en az 4-5 araçla. Tamam, bilmeden yine bir yapılan yorum gelmiş. Yaptığı adamlık değil, zırhlı araçlarla dalmak. Okey, bu da aynı şey demiş. Polis jilete sokar, rolün içine etmez. Jilet malikaneye kaçınca rolün içine ediyorlar. Anlıyorum abi. Polisler jilet mekanı boş yere basıyor, ona bir şey demiyorlar. Kaçıncımız sıkıntı oluyor. Abi sizler film mi çekiyorsunuz? Size jilet orada çevirme yapmayın, başka bir yerden orada yapın. Hep jilet suçlular. Siz onları kışkırtıyorsunuz kardeşim demiş. Doğan oğlu. Şimdi normalde benim şu an oyunda olmam gerekiyor da ben bu videoyu çekiyorum. Sırf bu kadar çok olumsuz yorum geldiği için çekiyorum. Şimdi neden jilet? Çünkü jilet ailesi o gün, bu arada hiç rol dışında hiçbir sıkıntımız yok bu arada, onu söyleyeyim. Kimseyle rol dışında sıkıntımız yok. Olmaz da. Bak Fatih abinin videosu burada, kendisi burada. Kendisini de çok seviyorum. Severek izliyorum kendisini. Rol dışında herhangi bir sıkıntımız yok zaten. Olanlar rol içi, tamam mı? Hep jilet soruyor, siz onları kışkırtıyorsunuz. Şimdi kışkırtmakla alakası yok. Adamlar geliyorlar, tamam mı? Birleşiyorlar. İşte Çerkez'dir, o jilettir, toplaklıdır vesaire. Geliyorlar polisi tarıyorlar veya işte jilet Çerkez'i tarıyor, Çerkez jileti tarıyor vesaire. Burada ismin pek önemi yok. Adamlar tarıyorlar, tamam mı? Biz de jilet malikanesini orada çevirme atıyoruz. Anladın mı? Hani bu adamlar gelmiş polise sıkmış veya bir suçu var, tamam mı? Biz de onların malikanesinin yakınında çevirme atıyoruz. Yani doğal bir şey bu.
Adminden anlamıyorum. Sınır taramak ne gerçek. Herkes insurgent demiş zaten. Nasıl taradı ama demiş. İki kere oluyor demiş. Heli Çerkez'in demiş. Jilet uzanan eller kıvırsın. Ne boş adamsınız arkadaşım. Siz hem adamın mahallesine giden yolu tutacaksın hem taradılar diye sence. Bu sunucu alayınız jiletten prim yapıyor, yapmıyorum demeyin. Şimdi neden mahallesini tuttuğumu açıkladım kardeşim. Primi de temin açıklamıştım. Burada da 25-12 cruise bir şeyler demiş işte. Bu videoyu çekme şeyi duydum. Çekmek istedim yani daha doğrusu. Şimdi bu video bu yorumlarınıza hepsine cevap verdim, tamam mı? Öncelikle arkadaşlar bakın, bunu cidden yapmak istemiyordum. Ama hani zorunda bıraktınız diyebilirim. Hani bilmediğiniz konular üzerinde gerçekten muamele yapmayın. Bir şeyler yazmayın. Bir olay var demek ki biz oraya çevirme atmışız. Hani boş yere çevirme atmayız. Bir olay olmuş. Olayın ne olduğu fark etmez, tamam mı? Demek ki oraya yetkililer çevirme atmamızı uygun görmüş. Ve biz oraya çevirme atmışız. Insurgent olayını da tekrar açıklıyorum. Video çekildiği sırada o hal vardı ve o gün gerçekten bunu net bir şekilde söyleyebilirim ki şehirde silah sesinden başka bir şey yoktu. Gerçekten ben de şaşırdım. Ama gerçekten silah sesinden başka hiçbir şey yoktu şehirde. Herkes birbirini tarıyordu. O yüzden oraya çevirme attık. O hal olduğu için de ve polislere böyle bir girişim olduğu için mecburen yetkililer Insurgent çıkarmak zorunda kaldı. Olay bu. Insurgent, herkesin görüşü farklı. Orada zaten Insurgent savunma amaçlı arkadaşlar. Orada sıkmasalar Insurgent da sıkmayacak zaten. Herkes adam gibi şurada rolünü yapsa, yok işte çimenden kaçmalar, yok 200'le çimenden uçmalar, yok motorla çimenden kaçmalar, dağdan atlamalar. Bunlar olmasa emin olun ki size daha güzel zaten videolarla geleceğiz, merak etmeyin. Bu videomda bu kadardı. Umarım cevap bulabilmişsinizdir söylediklerinize. Bu videoyu da bugün 24'ü, yani bu jilet malikanesini çevirme attığım videonun günü. Yarın atarım yüksek ihtimal. Atmazsam da artık öbür güne kısmet, bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın.